İş Dünyasından merhaba. Son dakikalarla başladık. Adresimiz Almanya. Schäuble ile Varoufakis görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı gerçekleşiyor. Tabii ki bu Euro Birliği içerisinde önemli konulardan biri. Herkes kendi dilinde konuşmak istiyor ve Almanya'nın Maliye Bakanı Wolfgang Schäuble de şu anda Almanca soruları yanıtlıyor. Muhtemel o ki Varoufakis de Yunanca cevap verecek. Bu da bir güç gösterisi de diyebiliriz aslında Almanlar ve Yunan halkı arasında. Peki hangi son dakikalar geçiyor? Hemen onu dile getirelim. Almanya Maliye Bakanı der ki uzun bir toplantı yaptık, her konuda anlaşamadık. Yunanistan'ın kat ettiği yola saygı duymalıyız. Euro bölgesi krizinde en kötüyü Yunanistan gördü şeklinde bir kabul edişi de söz konusu ama uzlaşmamak konusunda anlaştık sözü de dikkat çekiyor, değil mi? Değişik literatürleri görüyoruz aslında. Literatüre değişik kelimeleri görüyoruz. Yunanistan Troika ile işbirliği içinde çalışmalı diyor. Uzlaşmamak konusunda anlaştık. Bunun altı nasıl dolacak önemli. Erdal Aksoy ile birlikteyiz. Turcas Petrol Yönetim Kurulu Başkanı bugünkü değerli konuğum. Merhaba Erdal Bey, nasılsınız?
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Merhaba.
Her yerde bir güç savaşı var, değil mi? Yani belki Almanca konuşması, <laughs> diğer ismin Yunanca konuşması, hep bunlar bir güç savaşı söz konusu.
Doğru.
Kur savaşı gibi, petrol savaşı gibi, hepsi de bir güç savaşı.
Doğru. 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 Aynen. Şu anda bazı ülkelerin de buna ihtiyacı var.
Bazı ülkelerin ihtiyacı var. Evet. Yunanistan konusunda özellikle kravatsız hükümet bunu yapmaya çalışıyor. Evet. Şimdi siz gelince tabii ki petrolle başlamadan edemeyeceğim. Petrol bütün her şeyin odağında diyebiliriz aslında, değil mi? 2014'ün son 6 ayında olduğu gibi 2015'e iyice damgasını vuran, yani indi çıktı, ne oldu, sert düştü, bir daha çıktı falan, biz bunu takip ediyoruz. 50 doları geçti mi geçmedi mi çok kritik seviye oluyor çünkü akaryakıta da yansıyor ve sonrasında maliyetlere, doğalgaza yansıyor çünkü biz doğalgazı da petrole endeksle hesaplıyoruz. Hepsine bakacağız da şöyle bir soruyla başlayayım diyorum aslında. Mesela biz petrolü 30 dolara alsak ne iyi olurdu diyebilir miyiz?
Hayır, felaket olurdu.
Neden?
Neden? Şimdi biz dünyadan izole bir ülke değiliz. Yani Türkiye petrolü isterse sıfıra alsın veya kendisi de üretebilir. Türkiye'nin dünya ile birlikte büyümesi gerekir. Petrolü 30 dolara indiği anda bugünkü dünya şartlarında geçmişte 2 doları da gördük. 9 dolara çıktığı zaman kriz olmuştu. 20 dolarlara çıktığı zaman kriz olmuştu ama o günkü dünya para değerleriyle bugünkü dünyanın büyüklüğü ve para değerleri farklı. Eğer bugün 30 dolara düşerse dünya hiç büyüyemez. Bize dünyanın büyümesi lazım. Ama Türkiye'nin özel bir durumu daha var. Türkiye'nin etrafı %70 petrol zengini ülkelerle çevrilmiş. Bu komşularımızla bizim ticaretimiz yönünden çok önemli bir hadisedir. Çünkü bize onların zenginlikleri lazım. Biz onlarla iş yapmak istiyoruz. Onların yatırımları lazım. Onların yatırımsız bir hali bize, mesela bir misal vereyim. Bırakın koca Irak'ı, geçmişte çok büyük bir iş yapardık. Sadece Kuzey Irak bölgesinde, Kürt bölgesinde işlerin düzelmesiyle, istikrarın gelmesiyle Türkiye'nin Almanya'dan sonra ikinci büyük ihracat noktası olmuştur. 13,5 milyar dolara çıkmıştır sıfırdan. Bir istikrarın gelmesiyle bize bunlar lazım. Orada yatırımlar yapıyor. Bütün komşularımız da şey. Zaten dünyanın da büyümesi lazım. Dolayısıyla 30 doları çok tehlikeli bir şey olarak görüyorum.
Bugünkü seviyeleri nasıl buluyorsunuz? Yani bu petroldeki sert düşüş olduğunda sizinle bir yayın yapmıştık.
Doğru. Evet.
Sonrasında da çok kulaklarınızı çınlattım. Çünkü dediniz ki tamam 60-70 dolarlar olabilir ama bunun altındaki petrol bizim için kısa vadede iyi gözükebilir ama komşularımızın kötü olması bizim lehimize değildir hiçbir zaman demiştiniz. O sözünüzü hiç unutmadım.
Evet.
Bugünkü seviyeler itibariyle yani tam dibi gördü derken yukarı çıktı, sonra sert düştü. Ne oluyor? 50 dolar kritik seviye mi?
Şimdi doğru. Doğru. Efendim birdenbire özellikle petrol, doğalgaz sektörü beklenmedik çok ani bir krizle karşılaştı. Yani bu bir beklenen olsa belli bir periyodun içinde yayılır, şok etkisi yaratmazdı.
Evet.
Nedir bu şok etkisi? Burada bazı üretici ülkeler, OPEC başta olmak üzere politikalarını revize ettiler. Geçmişte bunlar zannettiler ki petrol 80 dolar, 20 dolarlardan 2 dolarlardan çıktı, 80, 90, 100, 120, 130, 140 oldu ne güzel dedikleri zaman bugün o tehlikeyi onlar da aynen nasıl 30 dolara düşerse çok kötü olur, 140 dolara çıkınca da çok kötü olduğunu gördüler. Gerçi dünya için bana sorarsanız çok iyi oldu bu. Neden? Çünkü o arada petrolün yükselmesinden dolayı dünyada bir en önemli hususlardan biri verimlilik hassasiyeti arttı.
Evet.
Yani efficiency dediğimiz, herkes otomobilde işte çözümler bulmaya çalıştı. Daha az yer, oraya geleceğim.
Kaya gazı.
Yani evvela bir verimlilik üzerinde şey yaptı. Ar-Ge çalışmaları şirketler tarafından çok geliştirildi. O Ar-Ge çalışmalarının içinde de geçmişte teknoloji bilinmesine rağmen fiyattan dolayı kurtarmayan kaya gazı ve kaya petrolüne yatırımlar arttı. Öyle oldu ki onlar o günün ilk şartlarında, üstelik de bir risk sermayesi var burada. Risk sermayesi 100 dolarlık, 150 dolarlık petrolü güvenerek girer, prim yapar ve bir maceranın içinde o aramaların riskini alır. İşte ona fırsat verdiler. Verince de teknoloji kendini çok geliştirdi ve çok büyük çapta Amerika başta olmak üzere, çünkü teknolojinin de kaynağı oradan geliyor. Amerika bundan istifade etmeye başladı. Bu sefer dikkat ederseniz Araplar Suudi Arabistan başta olmak üzere isterse 20 dolara düşsün diyorlar. Tüketimi kesmeyeceğiz. Tabii bunun içinde o kadar kolay değil, kendi kontrollerinde değil. Çünkü bu ülkelerde kendilerini birdenbire Temmuz'dan bugüne kadar çok ani düşüş yaptığı için bunlar eminim ki 1915 bütçelerini kendi
Hı hı.
bütçelerini yaptıklarında petrole yine böyle 50 dolarlar seviyesinde bir değerleme yapmamışlardır. Belki 70 dolar yapmışlardır en kötü şartlarda.
Evet.
70 dolara göre bir bütçe yapan ülkenin harcamalarını karşılaması için bu sefer ne yapması gerekiyor? Daha çok petrol çıkartması gerekiyor. Yani sadece fiyatlar düşse de çıkacağımın arkasında ben bir takım kaya gazının çıkmasına engel olacağım yatmıyor. Bunların paraya ihtiyacı olduğu. O parayı karşılama, Irak mesela bakın bugün üretimini anormal derecede artırdı. Demiyor ki petrol düştü ben üretim bazı, hayır. Çünkü paraya ihtiyacı var. Bunların da bütçelerini karşılayabilmek için paraya ihtiyaçları var. O para karşılığını dengeleyebilmek için de çıkartmaya mecburlar. Burası en düşük nokta mıdır? Normalde artık şimdi bana göre dibi gördük.
Evet, dibi gördük mü? Bu anlaşılmaya çalışılıyor aslında.
Yani buralar diptir. Dip olması gerek. Ha, yine belli olmaz. Belli bir politik oyunlarla, belli bir göz önüne almadığımız stratejilerle bunu 30 dolara da bir şok tesiri yapalım diyebilirler mi? Ben tecrübelerimle artık buraların dip olduğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Peki nereye gider diye soruyorsanız çok da fazla yukarıya gitmeyebilir.
100 dolar artık görülmez diyenler de var.
100 dolar, doğru, 100 doları ben de zaten başından beri yıllardır sizin televizyonunuzda hep söylüyorum. Bu 100 dolarlar çok tehlikeli fiyatlar, olmaması gereken fiyatlar. Nitekim bunun olması gereken ideal noktalar 50-70 dolar bantlarıdır.
Şu anda da Brent petrolde 55 dolar 62 sente, ABD ham petrolünde de 49 dolar 19 sente görüyoruz.
Evet.
Oklar yukarı dönmüş durumda ama hani yarın ne olur? Bugünlerde çünkü sert dalgaları çok net bir şekilde sert.
Çok doğru. Tabii burada doların değer kazanmasının da önemli bir rolü oldu.
Evet.
Dolar çünkü dünyadaki para hareketlerinden dolayı işte sağlam bir para düşüncesiyle doların çok güçlenmesi de petrolün fiyatlarında bayağı ciddi rol oynadı.
Evet. Dünya fotoğrafını anlamaya devam etmek istiyorum ama dolar deyince şunu sormadan edemeyeceğim. İçeride tüketiciye yansıması açısından tüketici hala niye bize yansımadı diyor. Maliye Bakanı da diyor ki maktu vergiler var, vergilerin oranı var ki benzin fiyatının, daha doğrusu petrol fiyatının düşmesiyle birlikte benzindeki vergi oranı %66'ya kadar çıktı. Böylesine net bir rakam var karşımızda. Hani musluktan açsak onu zaten 10 liranın 6.6'sını biz vergiye vereceğiz.
Evet. Doğru.
Bu hiç mi yansımaz? Ne dersiniz? Nasıl yansıyabilir?
Şöyle efendim.
Enerji nasıl ucuzlar?
Şimdi çok doğru. Şimdi bizim ürünlerimizin üzerinde, petrol ürünleri üzerinde, yani daha çok kullandığımız işte benzin ve motorin üzerinde iki tane vergi var. Bir tanesi KDV, bir tanesi Özel tüketim vergisi.
Hı hı.
Bu özel tüketim vergisi fix olduğu için
Evet.
o fiyatlar düştükçe ağırlığını artırıyor. Vergi ağırlığını artırıyor. KDV biraz düşüyor toplamdan dolayı. Dolayısıyla tabii Maliye Bakanı haklı olarak KDV'den beklentisi vardı. Oradan kaybını ÖTV'den de kaybetmemek için bir başka hususta mümkün mertebe milleti tasarrufa yöneltmek için, az kullanmaya yöneltmek için bu bir politikadır. Saygı da duyarım.
Az kullanıyor muyuz peki? Yani akaryakıt tüketimi düştü mü?
Ben çok doğru buluyorum. Akaryakıt tüketimi düşmedi ama büyüme var. Yani akaryakıt vasıta sayısında çok büyük bir büyüme var. Akaryakıt tüketiminin düşmesi için bizim biraz daha ulaştırma yönünde gelişmeler sağlamamız lazım. Demir yolu ise demir yolu, işte raylı sistemlerse raylı sistemler, yollarımızın trafiğe daha açık hale gelmesi. Dolayısıyla bu bir politikadır. Petrol kullandıkça vergi ödenecektir, sigara gibi veya içki gibi. Az kullandırmanın yönünde de bir çare yani.
Bayi payı nedeniyle akaryakıt istasyonlarının karlılıkları ne kadar geriledi diyelim petrol fiyatlarının düşüş?
Tabii geriler. Çünkü EPDK özellikle, yani mevcut hükümetler mümkün mertebe ürünün tüketiciye ucuz gitmesini istiyorlar. Bunu yaparken de her kalemde tabii bayi karlarını, şirket paylarını sıkıştırmak istiyorlar ve daralttıkça daraltmaya çalışıyorlar. Biz de bu sefer kendi içimizde verimlilikleri yaratarak, satışlarımızı artırarak, müşteri beğenisini artırarak, yani müşterilerimizi artırarak çıkmanın çarelerine bakacağız. Kendi içimizdeki şeylerimizi.
Evet. Başka araçları devreye sokacağız diyorsunuz. Şu anda ekranlarınıza da yansıyor. Schäuble ve Varoufakis görüşmesinin ardından ne demiştik? Schäuble Almanca konuşuyor. Bakalım Varoufakis Yunanca mı konuşacağız dedik. İngilizce konuşuyormuş. Peki ne diyor? Borç silme veya ödeme takvimi konularını konuşmadık. Başka başlık, Schäuble diyordu ki uzlaşmama konusunda anlaştık diyordu. Varoufakis onun üzerine diyor ki uzlaşmama konusunda bile anlaşmaya varamadık. Bunlar duymak istemediğimiz sözler mi diyelim, değil mi?
Evet.
Dünyadaki o dediğimiz ekonomik huzur anlamında da. Ne dersiniz Erdal Bey?
Yani burada
Uzlaşmama konusunda bile anlaşmaya varamadık.
bu tehlikeli. Yani bu şu demektir, masadan kalkarız. Öbür türlüsü bugün uzlaşmasak da yarın tekrar masaya otururuz, tekrar otururuz, tekrar otururuz. Uzlaşmama konusunda anlaştık deseydiler belki, yani bir noktada anlaşacağız görüşmelerine.
Biri usta siyasetçi, diğeri yeni siyasete atılan bir iktisatçı.
Yapıların da tesiri var. Birisi Akdenizli, birisi Akdenizli, birisi Alman.
Birisi Akdenizli değil mi? Birisi Alman disiplininde sakin ve kontrollü.
<laughs> Evet. Evet.
Tüm bunlar tabii ki bu stratejilere de yansıyor, diplomasi diline de yansıyor.
Evet. Evet.
Tıpkı bugünlerde kravatsız hükümetle birlikte vücut dilini çok konuştuğumuz gibi.
Evet.
Son derece önemli. Açık kapı bırakmak, bırakmamak. Enerji de böyle aslında. Çok
Çok doğru.
uluslararası ilişkiler <laughs> tam anlamıyla.
Doğru.
Rusya çok önemli adres.
Çok.
Özellikle Hollande ve Merkel'in bugün Kiev'e, yarın da Putin'le görüşmek için Moskova'ya gidecek olması son derece önemli.
Çok doğru.
Ne olabilir, ne çıkabilir sizce? Yani petrolün ve Rusya etkisinin dünyaya hafifletilmesi adına ne çıkabilir ya da ne çıkması gerekir?
Aslında şu anda dünyanın istikrara ihtiyacı var. Dünyanın bir tane düşmanı kaldı. Yani kutuplaşmalar, düşmanlaşmalar yerine dünyanın bir tane yok etmesi gereken düşman kaldı. O da terörizmdir.
Kesinlikle.
Yani bu herkesin düşmanı. Herkes, kimin nereden vuracağı belli olmaz. Dolayısıyla dünyada huzura, istikrara ihtiyaç var. Herkesin, politikacıların bu bilinçten yaklaşmaları gerekir. İstikrar mükemmel bir çözüm getirir. Bölgelerde istikrarsızlıktan dolayı bugün dünyanın en büyük sıkıntılarından biri ekonomik yönden baktığınız zaman büyüyememesi. Büyüme neye bağlıdır? Büyüme işte yatırıma bağlıdır veyahut da sermayenin oraya gelmesine bağlıdır.
Evet.
Sermaye güven ister. Güven içinde oralarda istikrar olması gerekir. Bugün <clears throat> Rusya-Ukrayna anlaşması çok önemlidir. Bizim için de çok önemlidir bu iki ülkenin arasındaki anlaşmanın hasıl olması. Ama bizim bütün çevremizdeki istikrarsız durumun düzelmesi hayati önemlidir. Evvela bizim kendi içimizde mesela bu çözüm süreciyle ilgili başarılı bir çözüm Türkiye için çok önemli bir hikayedir. Çok önemli bir başarıdır ve emsal olacaktır. Ondan sonra Irak'ın düzelmesi, Suriye'nin düzelmesi, İran'ın 5+1 ile arasındaki meselelerin çözülmesi hayati önemlidir. Hem dünya için ama dünyadan daha çok burada pay alacak olan Türkiye için hayati önemlidir. Hatta durmadan şeyi konuşuyoruz. Ben tabii iktisatçı değilim ama en iyi iktisatçılarla çalışmak mecburiyetindeyiz sorumluluğumuz dolayısıyla. Onlardan aldığımız bilgilerin ışığında da, yoksa hocalarımın işine karışmak istemiyorum. Konuşuyorum. Hep şeyden korkuyoruz. FED faiz artırırsa ne olacak? Yani böyle korkunun eceli bir faydası yok. FED faiz artırırsa artırsın. Faiz artırması demek FED'in Ekonomide bir iyileşme başladı demektir. Bir hareket başladı demektir.
En azından dünyanın bir köşesinde, önemli bir köşesi.
Peki bizim sıkıntımız ne? Biz Allah'a şükürler olsun geçmişteki en büyük sıkıntımız mali yapımızdan kaynaklanan açıklarımızdı ve bu bizi çok yüksek faizler altında boğulmaya mecbur bırakıyor. Bugün mali yapımız dünya çapında mükemmel gidiyor. O dengeleri çok iyi kurduk. Seçim var, doğrudur. Ama oradaki referanslarımız da sağlam. Yani bugüne kadar seçim ekonomisinden, çünkü aynı ekonomi heyeti duruyor.
Bugün yaşadıklarımızı nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Yani orada bir risk teşkil ediyor mu etmiyor mu onu sormak istiyorum.
Şimdi oraya geleceğim. Risk, evet.
Faiz tartışmaları 2.46'nın üzerine hızlı geçen dolar TL.
Evet. Şimdi, aynen. Aynen. Şimdi bizim için biraz evvel petrolde bir şey koyduk. Dedik ki 50-70 dolar arasında olursa ideal bir durum. Doların da 2.40 olmuş, hatta 50'yi geçmemek üzere 2.45 olmuş ya, istikrarlı bir yer. Akşamdan sabaha bir gün 2.35, öbür gün 2.45, bu tehlikeli. Bu kadar değişkenlik göstermemesi gerekir. Dolar da belli bir noktaya oturduktan sonra o zaten kendi yolunu bulacaktır. Peki bütün sıkıntımız ne oluyor? Biz cari açık vermek mecburiyetindeyiz. Cari açıktan dolayı dövize ihtiyacımız var. Bu dövizi de özellikle neyle karşılayacağız? Dış finansmanla karşılayacağız. Dış finansman için de güven vermemiz gerekir. Ben diyorum ki Türkiye dünyada göreceli olarak, mukayese olarak bütün diğer gelişmekte olan ülkelerle mukayese edildiğinde bugün daha şanslıdır. Şöyle şanslıdır, gelişmekte olan ülkelerin yarısı petrol üreten ülkeler. Onlar şu anda zafiyete uğramışlardır. Onlar kaybediyor. Petrol ithal eden ülkeler kazanıyor. Türkiye buradadır. Ama Türkiye'nin çok önemli bir coğrafi konumu vardır. Çok mükemmel bir hikayesi, yani bu hikaye demek potansiyeli vardır. Bu potansiyelini işlettiği takdirde FED faizleri artırırsa para bize gelmez düşüncesinde ben değilim. Paranın yine gelebileceği en doğru ülkelerden birisi Türkiye'dir. Veya birkaç gün evvel belki dikkatlerinizi çekti veya çekmedi. 3 tane bankamız 15 milyar civarında bono çıkarttılar. 3 tane arka arkaya 5, galiba 15 belki de daha da fazla. Şu anda dolar mı şey mi tam hatırlayamıyorum ama bir 15 milyar inşallah dolardır veya euro. Bu büyüklükte şeylerle çıktılar. Para sadece şeyden dolayı gelmez. Yani piyasa bizdeki şirketlerimize veyahut da borsalarımıza gelmez. Paranın gittiği en iyi noktalardan birisi de şeydir, bonolardır. Dünyada bonolar, bizim bonolarımız çok yüksek fiyatta satılıyordu. Çünkü yüksek fiyat veren, biraz evvel bahsettiğimiz petrol üretici, özellikle şeyl gaz gibi Risk sermayesini kullananlar çok yüksek bono faizleri verdiği için para oralara gidiyordu. Şimdi onlar bunu veremeyecekler. Yani petrolü veremeyecekleri gibi belki finansman bulmakta da sıkıntı çekecek. Onların bütün fizibiliteleri 100 dolarlara göre yapılmıştı.
Önemli bu.
50 dolar. Peki ne oluyor? Buradaki boşluk kime gider? İşte ki buradaki boşluk onların faizleri düşürmek durumundan dolayı Türkiye'nin biraz verebileceği bono faizleri ki bizim yönelmemiz gereken en büyük kaynak bütün şirketlerimizin bono çıkartması, bütün bankalarımızın bono çıkartması lazım.
Faizler düşse de gelir mi bize diyorsunuz?
Gelecek ve daha da iyi şartlarda gelecek. Yani bir şey bu, her olumsuz ortamın içinde bir olumlu tarafı vardır, çıkış imkanı vardır. Biz pozitif yaklaşıp eğer bunların üzerine kendimizi fokuslayıp yoğunlaştırabilirsek istifade etmiş olabiliriz. Hatta bu kriz denen devreden çok da kârlı çıkabiliriz.
Umarız hepimiz için, iş için, istihdam için, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yunan Maliye Bakanı diyor ki Almanya bizden mantıklı bir tavır bekleyebilir. Diğer yandan ekonomik sıkıntımız son bulmalı diyor Yunanistan Maliye Bakanı olarak. Eminim Almanya da bunu ister diyor. Daha öncesinde Merkel tatil için Yunanistan'a gidin demişti. O da çok etkili olmuştu pozitif anlamda. Son derece önemli aslında. 5 dakika gibi bir süremiz kaldı. Bu süre içerisinde pek çok şeyi konuştuk aslında. Şunu da sormak istiyorum ben size. Yatırım gelir mi gelmez mi bunu konuşuyoruz. Sıcak para, doğrudan para, hep bunu konuşuyoruz. Siz önemli satışlar da yaptınız. Bu anlamda ne diyelim, kasa biraz daha sağlam hale geldi. Bu nokta itibariyle yatırım desek 2015 mesela yatırım yılı ilan ettik gibi bir cümle duyabilir miyim sizden?
Bir defa Türkiye baştan aşağı müteşebbisle dolu. Türkiye'nin en büyük şansı. Bakın mukayese etmek istemiyorum bir komşu ülkeyle şeyle. Dostumuzun, kardeşimizin Yunanistan'ın sıkıntı çekmesinin en önemli sebeplerinden birisi bizim kadar çalışkan ve girişken. Aslında girişkenler, iş adamı, fakat bizim kadar çalışkan değiller.
Evet.
Biz
Biraz da Avrupa Birliği'nin içerisinde olmasa bir anlamda AB'nin bir projesiydi bu belki de.
biraz, evet, evet, evet. Biz çok çalışkanız. Biz de yani 24 saat 7 gün, 365 gün bu sistemle halen maalesef standartlarımızı fazla yükseltemedik. Bakımına çok çalışıyoruz. Dünyanın her noktasına gidiyoruz ve risk de alıyoruz. Bu çalışmayla biz tahmin ediyorum ki birazcık şu hadiseler durulsa, seçimimizde inşallah atlatıp da genel bir istikrar devamını sağlayabilirsek, ümit ediyorum ki Türk yatırımcısı yabancı yatırımcıyı ikna edip Türkiye'de zaten Türkiye'nin hikayesi vardır. Türkiye çevresi dolayısıyla, kendi kapasitesi dolayısıyla yatırım yapmaya genelde çok müsait bir ülke. Bu yatırımları getirmekte büyük bir sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum.
Sermaye ihtiyacının altını çiziyorsunuz. Çünkü yabancı yatırımcıya ikna edip onlarla birlikte hareket etmek lazım.
Tabii, tabii. Onun için de bizim güven vermemiz lazım. Bizim bir takım yapısal reformları yapmamız lazım. Güven, güven, güven. Yani Güven faktörümüzü artırmamız lazım. Tam tersi güven sarsıcı şeylerden uzak durmamız gerekir.
Evet. Enerjide özellikle yatırımları çeşitlendirilmesi önemli başlıklarınızdan biri.
Evet. Evet.
Ne kadar çeşitlendirilebilir?
Evet. Şimdi efendim enerjide biraz evvel bahsettim ya, 100 dolar 150 dolarlara çıkmasının dünya için iyi oldu. İşte o sırada teknolojiler gelişti. Herkes yenilenebilir enerji dediğimiz rüzgara yöneldi. Eğer petrol hiçbir zaman şeylere çıkmasaydı, 50 doların üstüne çıkmasaydı bugün rüzgar diye bir şey konuşamazdık.
Evet.
Çünkü fizibil olmazdı, üretilmezdi, geri dönüşü olmazdı. Güneş diye bir şey konuşamazdık, güneşleri konuştuk. Şimdi bu ilerleyen teknolojilerin ilerlemesiyle, ucuzlamasıyla tahmin ediyorum ki Avrupa bunu Almanya çok büyük başarıyla götürdü. Biz de Türkiye'de zaten hidrolikten maksimum yararlanmaya çalışıyoruz. Rüzgardan maksimum yararlanacağız. Güneşimiz çok büyük bir kıymettir. Ondan çok büyük bir yararlanacağız. İşte Turcas da bu sahalarda jeotermal, mesela iki sahamızda sondajlarımızı yaptık. İnşallah kısa bir zamanda açıklamalarımızı yapacağız. Jeotermalde ki bunların hepsi yeraltı kaynaklarımızın değerlendirmesi. Kömürde yeraltı yine lignitin değerlendirmesi de çeşitlemeler yapacağız. Malum bizim Shell'le olan ortaklığımız mükemmel gidiyor. Orada elimizden geldiğince ve en güzel tarafı Türkiye'nin en beğenilen şirketi olarak oradaki ortaklığımızdan müşterimize en iyi hizmet vermeye, en iyi teknolojiyle devam ediyoruz. RWE'de Denizli'deki santralımız biraz gaz sıkıntılarından dolayı duraksadığı günler oluyor ama teknik bakımdan mükemmel çalışan verimli bir santralımızdan elektrik üretmeye devam ediyoruz. Jeotermal çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan da bütün araştırma, gelişmekte olan projelerimiz inşallah tabii halka açık şirketi olduğumuz için gerçekleşme safhasında sizlere bildireceğiz.
Evet. Naci Bey de onu soruyor. Sayın Aksoy, Turcas Petrol'ün borsa performansından memnun mu acaba diyor.
Hayır. Şimdi Turcas görünmüyor. Borsa performansımız hatta bizi hiç memnun etmiyor.
Neden? Yani neden bu performans?
Bu piyasanın algılaması, belki bizde de bilmiyorum bir kabahat var mı, neden? Yani neredeyse elimizdeki nakitlerle <laughs> değerlerimiz yakın olabiliyor. Yani o kadar hiç mukayese edilemeyecek. Halka açık şirketlerin dezavantajı bu. Halka açık şirketi olduğunuz zaman tabii Turcas'ın değerlenmemesinin en önemli şeylerinden biri de belki de çok az derinliği olmadığı için, çok hisse hareketi olmadığından dolayı satan yok. Satan olmayınca da almıyorlar. Yani ben bunu satarsam diye alanlar tutmaya çalışıyor. Yani o hareketimiz, derinliğimiz az. Bizim hissemizdeki de işlem miktarımız az olduğundan ağırlıklı olarak kaynak.
İşlem olmuyor diyorsun.
Yoksa Turcas'ın durumu mükemmel bir durumda. Çok güzel de projeler geliştiriyor.
Sizden o zaman iyi haberler bekliyorlar.
Muhakkak.
<laughs> Değil mi?
Muhakkak.
Yatırım haberleri ya da anlaşma haberleriyle birlikte mutlaka o işlem de beraberinde gelecektir.
Evet.
Bu yıl içerisinde böyle bir, o zaman öyle sorayım, yatırımcıya iyi bir haberiniz olacak mı?
Biz aslında çok iyi gidiyoruz. Çok temkinli gidiyoruz. Bu işi biliyoruz ve çok iyi de takip ediyoruz. Hiçbir riskli işe girmiyoruz. Çok sağlam alıyoruz. Dönüşümü olan karlı projelerde devam etmeye kararlıyız ve kendimizi de çok nakit tutuyoruz. Projeyi yakaladığımız anda hemen gerçekleştirebilmek için. Kredibilitemiz, hiç kredimiz yok. Sıfır krediyle gidiyoruz. Halbuki milyarlık kredi imkanlarımız var. Bunların hepsini doğru projelerde buluştuğumuz anda kullanacağımız imkanlar olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Turcas Petrol Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Aksoy. Dedik ki 30 dolara alsak ne olur? Bir anlamda felaket olur dediniz.
Evet.
Türkiye için bahsediyoruz. Cari açık gerçeğimize rağmen dünya için de ekonomi işlemezse o kadar.
Dünya için de öyle. Dünya için de, çünkü dünyada kaos olur. Evet. Dünyanın kaosu demek bizim de kaosumuz demek. Biz dünyadan izole değiliz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Umarız olmaz o zaman.
İnşallah olmaz. Evet.
<laughs> Kaos olmasın.
Evet.
Türkiye için hep altını çizdiğim gibi iş için, istihdam için diyoruz. Bir kez daha çok teşekkürler diyorum değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Schäuble Varoufakis görüşmesinin ayrıntılarını da sizlere aktarmayı sürdürüyoruz. Bir izleyicimiz diyor ki Hüseyin Bey Varoufakis o kravatı takacak diyor. Bu önemli. Kimin daha güçlü geleceği? Çipras'a Renzi kravat hediye ettiğinde borç krizi bitsin o zaman takacağım dedi. Bu bir stratejinin parçası belki de ekranlara getirdik. Aynı zamanda da bu ne diyelim dillerin savaşını, güçlerin savaşını, vücut dilinin savaşını ve İş Dünyasından noktalıyorum. Arkadaşlarım sizlere aktarmayı sürdürecekler. Umarız yarın iyi haberler gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.